Sevgili Trabzonsporlular, Transfer TV Plus kanalından hepinize selam ve sevgiler. Evet, Trabzonspor sezonu Gençler Birliği galibiyetiyle noktaladı ve Başkan Ahmet Ağaoğlu transferle ilgili önemli gelişmeler de bulundu. Önemli açıklamalar yaptı. Zaten Transfer TV Plus kanalından biz bu isimleri daha önce vermiştik. Trabzonspor'un hangi isimlerle anlaşacağını, imza aşamasına geldiğini ve Ahmet Ağaoğlu da bizleri doğrulayan açıklamalar yaptı. Evet, Trabzonspor'da GERVİNHO ve Bruno Peres imzaya geliyor. Evet, Trabzonspor GERVİNHO ve Bruno Peres'de her konuda anlaşmaya vardı ve önümüzdeki hafta bu oyuncuların Trabzon'a gelip imza atması bekleniyor. Evet, Trabzonspor Gervinho'yu ve Bruno Peres'i renklerine kattı. Daha önce zaten detaylarını vermiştik. Bunu müjdesini verelim. Sörloth konusunda bugün de Trabzonsporlular video çekmiştim. Trabzonspor'dan Sörloth hata, Sörloth bombası diye. Sayın Ahmet Ağaoğlu'na bu soru sorulduğunda başkan neden olmasın, Sörloth tekrar bize gelebilir. Çünkü Sörloth'u Leipzig iyi kullanamadı. Oyuncunun değeri düştü. Tekrar değerinin artması için, piyasasının yükselmesi için bize kiraya verebilirler. Neden olmasın diyerek bu konuda Trabzonsporluların yüreğine su serpen açıklamalarda bulundu. Uğurcan Çakır konusunda da çok tekliflerin olduğunu ve sezon sonunda gitmeye en yakın oyuncunun Uğurcan Çakır olduğunu ifade etti. Zaten Uğurcan Çakır'a biliyorsunuz Serie A şampiyonu Inter Kulübü'nün 20 milyon euro artı bir sonraki satıştan %20'lik pay gibi bir teklifi vardı. Onun dışında diğer Premier Lig'den, Bundesliga'dan da çok teklif, Fransa'dan da çok teklif olduğunu biliyoruz. Evet, dediğimiz gibi bu Trabzonsporluları coşturacak iki müjdeyi vermek istedim. Evet, Trabzonsporlular yanlış duymadınız. Bruno Peres ve GERVİNHO Trabzonspor'da. Önümüzdeki sezon Trabzonspor formasını giyecek hem Bruno Peres hem de GERVİNHO. Yine görüşülen, imza aşamasına çok yaklaşılan 3 futbolcu daha var. Zaten bunlarla ilgili yarın detaylı bilgileri sizinle paylaşacağım sevgili Trabzonsporlular. Evet, Trabzonspor'da Trondsen de döndü. Bugün maç kadrosundaydı Trondsen. Bu da sevindirici bir gelişme. Abdülkadir Ömür biliyorsunuz Lille ilgileniyor. Lille'in de ciddi anlamda bir teklif yapması bekleniyor Abdülkadir Ömür'e önümüzdeki günlerde. Ama şu anda gidebilecek oyuncuların en başında gelen Uğurcan Çakır. Bana göre Uğurcan Çakır Trabzonspor'daki son maçına çıktı sevgili Trabzonsporlular. Evet, tekrar ediyorum. Transfer TV Plus kanalının yaklaşık bir aydır her Trabzonspor'daki transfer gelişmesini anlattığım videolarda duyurduğum gibi Bruno Peres ve GERVİNHO Trabzonspor'da. Evet, Bruno Peres ve GERVİNHO Trabzonspor'a hayırlı olsun. Her iki oyuncu da önümüzdeki yıl Trabzonspor formasını giyecek ve Sörloth konusunda da Başkan Ahmet Ağaoğlu neden olmasın Sörloth'u kiralayabiliriz dedi. Evet, bugün de zaten bununla ilgili bir video çekmiştim. Evet Trabzonsporlular, bu müjdeli haberi sizlere duyurmak istedim. Evet, Trabzonspor'daki tüm gelişmeleri işte bu şekilde an ve an son dakika gelişmesi olarak duyurmaya devam edeceğiz. Çünkü artık lig bitti ve transfer resmen başladı. Bundan sonra takımınızla ilgili, Trabzonspor'la ilgili tüm transfer gelişmelerini ilk duyabilmek için Transfer TV Plus kanalına abone olmanız gerekiyor ve çektiğim videolara like atmanız gerekiyor. Evet Trabzonsporlular, hepinize çok teşekkür ediyorum. Yarın yine bomba gibi isimlerle karşınızda olacağım. Ama dediğim gibi Bruno Peres ve GERVİNHO Trabzonspor'da. Trabzonspor'a hayırlı olsun. Evet sevgili Trabzonsporlular, kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz ve çektiğim videoları beğenip like atıyorsunuz. Yarın yine o başkanın vurguladığı o üç isimle ilgili bilgileri de sizinle paylaşacağım sevgili Trabzonsporlular ve Visca ile ilgili. Trabzonspor'la Visca arasında, Trabzon yönetimiyle Başakşehir arasında Visca konusundaki tüm gelişmelerin detaylarını yarın sizlerle paylaşacağım sevgili Trabzonsporlular. O yüzden bütün Trabzonsporluları Transfer TV Plus kanalına bekliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın Trabzonsporlular.